Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kimya konularının ilk ünitesi olan kimya bilimine giriş dersini incelemeye çalışacağız. Sözel bir konu. Genellikle öğrencilerimiz sözel bir konu olduğu için sonradan hallederim diyerek son zamanlara bıraktığı bir konu ama aslında en çok soruların kaçırıldığı kısımda diyebilirim. O yüzden bu konuyu mümkün olduğu kadar özet bir şekilde bilmemiz gereken yerleri öğrenerek ilerlemeye çalışacağız. Öncelikle simyanın ne olduğuna bakalım. Simya, Arapça ve Farsça kelimeler olan alşimi kelimelerinden türetilmiştir. Yani mistik anlamda kimyayı ifade eder. İzlediğimiz eski filmlerde, tarihi filmlerde işte büyücülük yapan şifacılar veya işte bilimle uğraşan insanlara, tabii ki o dönemde biz buna bilim demiyoruz ama bir şekilde yeni şeyler bulmaya çalışan kişilere o dönemde ne deniyordu arkadaşlar? Simya ile uğraşan kişiler anlamında da simyacı deniyordu. Yani alşimist deniyordu. Bu insanların iki tane temel amacı vardı arkadaşlar. Neydi bunlar? Bütün maddeleri değerli madenlere, özellikle altına dönüştürmek. Bunun için peşinde koştukları şey neydi? Felsefe taşıydı. Bunu yine filmlerden falan da duymuşsunuzdur. İkincisi ise sonsuz bir yaşama ulaşmak. Bunun için de ölümsüzlük iksirini bulmak şeklinde düşünebiliriz. Şimdi en çok gelen sorulardan bir tanesi de simya ile kimya arasındaki farklardır. Hemen bu farklara hızlı bir şekilde bakalım. Öncelikle simya bir bilim değildir arkadaşlar. Ama bilimin oluşmasında tabii ki de yardımcı olmuştur. Kimyaya geldiğimizde ise kimyanın pozitif bir bilim olduğunu söyleyebiliriz. Simyada deneme yanılma yöntemine dayalı bir ilerleme vardır. Ama kimyada <clears throat> deney ve gözlem kullanılır. Simyada belli bir bilgi birikimi yoktur. Ama kimyada bilgi ve birikim vardır. Burada şunu hemen belirtmek istiyorum. Tabii ki simyacıların da kendi çaplarında belli bir bilgi birikimleri var. Ama bu bilgileri ve birikimleri bir sonraki sadece kendi işini devam ettireceği kişiye bırakıyor veya belki de bırakmıyor. Ama günümüzde siz bir bilgi ve birikim elde ettiğiniz zaman bunu uluslararası yayınlarla herkesle paylaşmış oluyorsunuz. Simyada teorik temeller yoktur. Ne gibi mesela? Şimdi bütün öğrencilerimiz neredeyse bir asitle bir bazı tepkimeye soktuğumuz zaman tuz oluşacağını bilir, değil mi? Ama onlarda öyle bir şey yok. Her şey deneme yanılma ve her reaksiyon kendisine özel şeklinde düşünülüyor. Veya biz günümüzde neyi biliyoruz? Eğer bir madde oksijenle tepkimeye giriyorsa biz ona yanma deriz. Ama onlarda böyle bir bilgi birikimi ve böyle bir teorik temel yok.
Simyada basit deneysel araçlar kullanılmıştır. İşte imbik gibi günümüzde o damıtma düzenine dönüşmüştür. Ama bizim günümüzde kimya laboratuvarlarında oldukça gelişmiş deneysel araçları kullanıyoruz diyebiliriz. Evet, simyadan kimyaya aktarılan bazı maddelerden bahsedeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Bu maddeler sınavlarda çok soruluyor. Biz bunlara yaygın ad da diyoruz. Bunların yaygın adlarını bilmemiz gerekecek. Birincisiyle başlayalım. NaCl yani sodyum klorür için ne diyeceğiz arkadaşlar? Tabii ki de çok iyi bildiğimiz sofra tuzu diyoruz. Hidroklorik asitin yaygın ismi nedir? Tuz ruhu. Evet, nitrik asit HNO3 yine çok popüler bir bileşiktir. Derslerde çok fazla sorulur. Kezzap. H2SO4 yani sülfürik asit. Buna ne isim veriyoruz? Zaç yağı. Evet, formik asit arkadaşlar. Kendisi karınca asiti olarak da bilinir. Karınca ısırdığında, sivrisinek soktuğunda veya aynı şekilde arıda o yanma hissini veren, o aşındırıcı etkiye neden olan şey formik asittir. Evet, burada yine bir organik asitimiz var. Kendisine asetik asit diyoruz. Kendisi sirke asidi olarak da bilinir. Sodyum hidroksite bakalım. Sodyum hidroksit sut kostik, lavabo açıcı olarak bilinir. Potasyum hidroksit de potas kostik şeklinde ifade edebiliriz. NH3 amonyak, bir baz. Evet, en çok sorulan örneklerden bir tanesi kalsiyum karbonat. Bu mermerin yapısında çok bulunur arkadaşlar. Bazik bir maddedir. Kireç taşı olarak biliyoruz. Kalsiyum oksit, sönmemiş kireç. Sönmemiş kireci söndürmek için su kullanılır. Bakın yapısına su bağlanmış gibi düşünebilirsiniz burada. Bu kalsiyum hidroksite de sönmüş kireç ismini verebiliriz. Evet. Bu şekilde arkadaşlar öğrenmiş olduk.
Kimyanın ilgilendiği bilim dallarını arkadaşlar ne olarak ifade edebiliriz? Bunlar da soruların içerisinde geliyor. Tabii ki de kimya, biyoloji, tıp, metalurji, malzeme bilimi yani, astronomi, fizik, jeoloji gibi birçok bilim dalıyla bunlar ilgilenmiştir o dönemlerde diyebiliriz. Yani aslında o dönemlerin tırnak içerisinde söylüyorum bilim insanları gibi düşünebiliriz. <clears throat> Evet, simyadan kimyaya geçişte bazı tarihsel kişiliklerden bahsedeceğiz. Bunlardan birincisi Demokritos. Öncelikle şunu söyleyelim. Bu insanlara simyacı demek doğru olmaz arkadaşlar. Sadece önemli kişilikler. Çünkü simyacıların isimlerini biz soruların içerisinde ve müfredatımızın içerisinde pek görmüyoruz. Demokritos biliyorsunuz çok önemli bir filozof. Yani bu insana simyacı demek doğru olmaz. Peki neden Demokritos'un ismini simyadan kimyaya geçişte önemli bir tarihsel kişilik olarak ifade ediyoruz? Çünkü ilk defa Demokritos atom tanımını yapmıştır arkadaşlar. Atomus demiştir hatta. Nasıl tanımlamıştır? Maddenin bölünemez en küçük parçası şeklinde ifade etmiştir. Hatta bununla ilgili rivayet şöyledir. İşte dağda gezerken çobanın bir tanesine bir çubuk veriyor ve bu çubuğu ortadan ikiye böl. Sonra onu da böl, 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 böl. Eninde sonunda bölemeyeceğin bir noktaya gelirsin. İşte buna atomus denir diye ilk defa atom kavramını ortaya atıyor. Yine aynı şekilde Aristo ve Empedokles, yani yine iki önemli filozof felsefeciden bahsetmek istiyorum. Bu insanların da kimya ile ilgili böyle bir düşünceleri var. Evrendeki bütün maddelerin dört tane elementten oluştuğunu söylüyorlar. Bunlar ateş, hava, su ve toprak. Arkadaşlar burada ara elementler de var. Tabii ki onlardan da bahsedeceğim ama öncelikle şunu söyleyeyim size. Bakın havayı yukarıya doğru çizeceksiniz. Yani gökyüzünü sembolize edecek. Toprağı aşağı doğru çizeceksiniz. Yani yeryüzünü ifade edecek. Ateşi sağ tarafta göstereceksiniz. Doğuyu, güneşin doğduğu yer anlamında aklınızda tutabilirsiniz. Ve suyu da hangi tarafta? Sol tarafta, yani batıyı sembolize edecek. Çünkü genellikle biliyorsunuz soğuk hava kütleleri ve yağmurlar o bölgeden geliyor değil mi? Yani böyle bir mantık kurabilirsiniz. Sonra ara elementlere bakalım. Ara elementlere geldiğimizde ise ne görüyoruz? Ateş ile havanın kesiştiği yerin sıcak olduğunu görüyoruz. Mantıklı çünkü ateş var, hava var, sıcağı temsil edebilir. İkisinin kesişim noktası bir ara element. Tam tersinin, tam çaprazının soğuk olduğunu görüyoruz. Su ve toprağın birleşimi. Hava ile su, suyun olduğu yerde tabii ki de ıslak gibi düşünebiliriz. Tam tersi kuru, ateş ve toprağın kesiştiği yerde kuru olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bunlar da yine testlerde çok karşılaştığımız sorular diyebiliriz.
Evet, yine tarih derslerinden çok duyduğumuz bazı isimlerden bahsedeceğiz. Yine kimyanın gelişiminde önemli kişilikler Cabir bin Hayyan, El-Razi ve İbn Sina gibi kişiler arkadaşlar. Cabir bin Hayyan arkadaşlar işte birçok maddeyi elde eden, yine El-Razi aynı şekilde, İbn Sina tıpla ilgili mesela bu insanların, değil mi? Önemli çalışmaları var. İlk tıp kitabının yazarı. Sonra İbn Sina biz kendi tarih derslerimizde de çok görürüz. İşte önemli tıpla ilgili çalışmaları var. Yani bu insanların da önemli çalışmalar yaptıklarını, birçok bileşiği saflaştırılmış bir yöntemle elde ettiklerini bilmek durumundayız. Evet, modern kimyaya geçişe bakalım. Şimdi modern kimyaya geçişte de arkadaşlar ilk olarak Lavoisier karşımıza geliyor ki modern kimyanın kurucusudur diyebiliriz Lavoisier için. Modern kimyanın neden kurucusu peki? Hemen şöyle açıklayalım. İlk defa arkadaşlar yanma olayını açıklıyor. Mesela Lavoisier'in olduğu döneme kadar flojiston teorisi adı verilen bir teori var ve yanma bu şekilde açıklanıyor. Ateş ruhu yani. Her maddenin içerisinde flojiston, ateş ruhu olduğu söyleniyor. Ama bazı maddeler flojistona doymuş, o yüzden yanmıyor. Bazı maddeler flojistona doymamış, o yüzden yanıyor. Sonra çıkıp Lavoisier diyor ki hayır, saçmalamayın, böyle bir şey yok. Yanma dediğimiz şey havadaki oksijen ile tepkimeye girmedir diyor arkadaşlar. Hatta ve hatta ileride de öğreneceğiz bunu. Kütlenin korunumu yasasını söyleyerek çok önemli bir yasayı da bilime kazandırmış oluyor. Bu kütlenin korunumu yasasında yine yanma olayıyla açıklıyor. Kapalı bir kabın içerisinde yanma olmadan önce bir tartım yapıyor. Bir de yanma olduktan sonra tartım yapıyor. Kütlenin aynı kaldığını göstererek kütle korunumu yasasında söylemiş oluyor. Evet, Boyle var. Boyle ile ilgili ne bilmeliyiz? Boyle de arkadaşlar günümüzdeki bilinen element tanımını yapan kişidir. Berzelius. Berzelius da günümüzdeki elementlerin sembollerinin sistemini ortaya atan kişi. Mesela Berzelius'a kadar arkadaşlar farklı coğrafyalarda, farklı tarihlerde farklı insanlar elementleri sembolize etmek için çok farklı şeyler kullanmış. Şekiller kullanan, işte harfler kullanan, resimler çizen. Sonra mesela diyelim ki işte güneş şeklinde, değil mi? Gezegenleri falan veya yıldızları elementlerle özdeşleştirenler, işte altın mesela birçok dönemde güneş sembolüyle ifade edilmiş. Ama Berzelius çıkıp diyor ki bilimin ana dili Latincedir. O yüzden bu elementlerin isimlerinin Latince'deki baş harflerini kullanalım diyor. Yani günümüzdeki element sembolü arkadaşlar Berzelius tarafından ortaya atılmıştır diyebiliriz. Evet, kimya biliminin alt dallarına gelelim. Yine bunlarla da ilgili sorularımız var. Mutlaka sizler de sorularda göreceksiniz. Kimya biliminin alt dallarından birincisi anorganik kimyadır. Arkadaşlar anorganik kimyada biz asitleri, bazları, tuzları ve oksitleri inceliyoruz. Yani işte mineraller, işte bir yanma sonucunda açığa çıkan bir bileşiği, yani birçok inorganik madde var. Bunları da biz asit, baz, tuz, oksit olarak nitelendiririz. Anorganik kimya içerisindeki incelediğimiz maddeleri organik kimya üzerinden daha kolay da öğrenebilirsiniz. Mesela organik kimyada arkadaşlar yapısında karbon, hidrojen kesinlikle olacak. Oksijen olabilir, olmayabilir. Tabii onun dışında azot, fosfor gibi azotlu organik bileşikler de falan vardır ama sizin karşınıza daha çok karbon, hidrojen kesin olacak. İçerisinde oksijen de olabilir gibi. Bu anlamda bu bileşikleri, bu elementleri taşıyan bileşikleri inceler. İşte sorularda petrol der, fosil yakıtlar der. İşte organik bir canlıyı düşünün arkadaşlar, bitkileri düşünün, işte hayvanları düşünün, bunların bileşenlerini düşünün. Bunları inceler diyebiliriz. Dolayısıyla bunun dışında kalanları da anorganik kimya olarak nitelendirebilirsiniz. Analitik kimyaya geldiğimizde ise adı üstünde analiz kelimesiyle özdeşleştireceğiz. Bir inceleme olayı var ama bu inceleme olayında arkadaşlar işin içerisinde sayılar, bileşenler, yüzdeler, çeşitli kütle değerleri, çeşitli mol değerleri gibi sayısal kısmı düşünebilirsiniz. Biyokimyaya geldiğimizde ise biyolojik sistemlerdeki kimyasal süreçleri inceler. Kimyasal süreçler. Ne gibi hocam? İşte diyelim ki fotosentez arkadaşlar, fotosentez, solunum bunlar kimyasal olaylardır, kimyasal dönüşümlerdir. Bunları inceler ve bunların içerisindeki enzimler nelerdir, neler oluşur, canlılık yapısı açısından neden önemlidir, etkileri nelerdir, sonuçları nelerdir, işte Krebs çemberi, çeşitli döngüler, vücuttaki karmaşık reaksiyonlar biyokimyanın ilgi alanıdır diyebiliriz. Fiziko-kimyaya geldiğimizde ise fiziko-kimya adından da anlaşılacağı üzere yine fizikle ilgili olması gerekiyor değil mi? Bunu da şöyle aklımızda tutacağız. Kimyasal süreçlerde arkadaşlar Harcanan ısının veya oluşan ısının iş yapabilme kapasitesi ve iş yapabilme süreçlerini inceleyeceğiz. Yani diyelim ki bir tepkime var ve bu tepkime sonucunda ısı açığa çıktı. Biz bu ısıyı termodinamik anlamda nasıl kullanabiliriz? Bunu işe nasıl dönüştürebiliriz? Buradan nasıl bir iş elde edebiliriz? Bu enerjinin sayısal değeri nedir? Bunlarla ilgili çalışmalar olacak. Endüstriyel kimyaya geldiğimizde adı üstünde arkadaşlar. Endüstride, sanayide kimyanın kullanım alanları. Özellikle işte kimya mühendisleri, endüstri mühendisleri bu alanlarda çalışır. Polimer kimyası, bu çok önemli. Hemen şuraya endüstri, sanayi diyelim. Mühendislik. Aslında polimer kimyası eskiden organik kimyanın bir alt dalı olarak karşımıza çıkıyordu. Ama o kadar büyüdü, o kadar gelişti ve o kadar önemli noktalara ulaştı ki kendi başına artık polimer kimyasını incelemek zorunda kalıyoruz. Polimer kimyası deyince tabii ki ilk önce aklınıza plastikler gelebilir ama günümüzde inanılmaz derecede büyük bir kullanım alanı vardır. İşte bu, evet, plastikler, lastikler, işte bir PVC mesela, değil mi? Polivinil klorür, o pencerelerde kullanılan sistemler. İşte şu an günümüzde kullandığımız işte kalemler, telefonlar, telefonların bazı bileşenleri, bilgisayarların bazı bileşenleri, tıpta birçok alanda polimerleri kullanıyoruz. Ama kabaca şunu da söyleyelim. Polimer çoklaşmak anlamında kullanılır. Yani büyük molekül anlamında kullanılır. Küçük monomerleri birleştirerek büyük yapılı polimerler elde ediyoruz ve bu polimerler çok değişik özellikler gösteriyor. İleride de zaten organik kimyanın içerisinde bunları detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Evet, tabii başlıca kimya endüstrilerimiz de var. İlaç endüstrisi, bunlarla ilgili sadece sözel açıklamalar yapacağım arkadaşlar. Siz de tahmin ediyorsunuz ki kimya, e, özellikle ilaç, eczacılık değil mi? Eczacılarda bulunan işte bu çeşitli ilaçların yapımında, üretiminde kimyagerler, kimya mühendisleri bu alanda çalışıyorlar. Petrokimya yine petrolün damıtılması ve daha sonra petrolden elde edilen ürünlerin işlenmesi olarak düşünebiliriz. Boya endüstrisi, yine boyaları biliyoruz. Gübre, gübreler arkadaşlar doğal gübreler olabildiği gibi yapay gübreler, suni gübreler de olabiliyor. Bu suni gübrelerin özellikle üretiminde kimyacılar büyük rol oynuyor. Arıtım sistemleri, işte bu normal içme suyu için, çeşme suyu için bir arıtma işlemi de olabilir ya da evlerde kullanılan atık suların veya fabrikalarda kullanılan atık suların arıtılmasında da kimyacılar çalışıyor. Tekstil sanayinde de yine kimyacıların çalıştığını, bu endüstrilerin kimya ile iç içe olduğunu söyleyebiliriz.
Hemen yine kimya ile ilgili başlıca meslekler. Kimya öğretmeni. Kimya öğretmeni ne yapar arkadaşlar? Kimya öğretmeni şu an bizim de yaptığımız gibi kimya ile ilgili temel kavramları, çeşitli dönüşümleri, reaksiyonları, süreçleri, bilimsel olayları eğitim öğretim sistemi içerisinde öğrencilere uygun müfredat doğrultusunda anlatan kişidir. Kimyagerler üniversitelerin fen edebiyat fakültelerinden mezun olup daha sonra laboratuvarlarda ve birçok endüstri alanda e, kimyasalların üretilmesi açısından çalışmalar yaparlar, analizler yaparlar. Kimya mühendisleri yine özellikle fabrikalarda, iş yerlerinde arkadaşlar bu kimyasal süreçlerin verimliliği, ürünlerin incelenmesi, süreçlerin kontrolü gibi görevler üstlenilir. Eczacılar biliyorsunuz yine üniversitede en önemli dersleri kimya dersleridir. Kimya ile iç içedirler. Metalürji mühendisleri yani malzeme mühendisleri kimyasal süreçler, kimyasal reaksiyonlar için malzeme geliştiren kişilerdir diyebiliriz. Evet, laboratuvar güvenlik ve uyarı işaretlerinde bunları mutlaka bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunlar çok önemli çünkü her deneme sınavında çıkıyor özellikle. Görmüş olduğunuz bu birinci şekilde bir balık, bir ağaç görüyoruz ve bunlar çevreyi temsil ediyor. Eğer böyle bir işaret varsa kimyasalın üzerinde çevreye zararlı olduğunu görüyoruz. İkinci şeklimiz radyoaktivite. Bu radyoaktiviteyi filmlerden, çeşitli oyunlardan mutlaka daha önce görmüşsünüzdür arkadaşlar. Radyasyonu temsil ediyor. Aynı zamanda hastanelerde röntgen bölümlerinde, röntgen odalarında bu işaret mutlaka vardır. Evet, patlayıcı oldukça zaten şekliyle belli oluyor. Yanıcı madde, arkadaşlar yanıcı madde ile yakıcı madde çok karıştırılabiliyor. Bunu şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Bakın yakıcı maddede şöyle bir O sembolü var. Bu oksijeni anlatıyor. Biliyorsunuz yakıcı madde sadece nedir? Oksijendir. Ama yanıcı madde birçok şey olabilir. Öğrencilerin en çok karıştırdığı tahriş edici. Çünkü sembole baktığımız zaman tahriş edici de bir ünlem görüyoruz. Yani diğerleri gibi çok fazla bir çağrıştırımı yok. O yüzden tahriş ediciyi lütfen mutlaka öğrenelim. Mesela bunlar genellikle bazlar olabilir değil mi? Sabun mesela çok kullandığınız zaman eliniz ne oluyor? Tahriş oluyor değil mi? Kurumaya başlıyor. Zehirli madde, kuru kafa var burada. Yine aşındırıcı madde, korozif madde özellikle asitleri temsil eder. Görmüş olduğunuz gibi insan eline veya oradaki bir metal yüzeye korozif, aşındırıcı bir etki yapıyor diyebiliriz. Yine Laboratuvarlarda tanımamız gereken bazı malzemeler var. Onlardan da bahsedelim. İlk şeklimiz beher. Beher glass. Yani bir bardağa benziyor gördüğünüz gibi. Özellikle içerisinde sıvı aktarımı yapmak, işte bazı çözeltileri hazırlamak için kullanabiliriz. Üzerinde derecelerin olduğuna, ölçüm birimlerinin olduğuna dikkat edelim. Yine bir bardağa benzeyen Erlenmeyer görüyoruz. Özellikle çözelti hazırlanmasında çok önemli bir alettir. Deney tüpleri, dereceli silindir, sıvı hacmi ölçmekte en çok kullanılan budur arkadaşlar. Buna büret de denir. Gördüğünüz gibi büreti burada gördünüz. Sonra cam balon. Özellikle bir çözeltiyi veya bir sıvıyı ısıtmak istediğinizde bir ispirto ocağının veya elektronik bir ocağın üzerine koymak istediğinizde cam balonu kullanabilirsiniz. Ayırma hunisi, ayırma hunisini görüyoruz. Genellikle işte bunu nerede görürüz? Karışımları ayırmada. İşte zeytinyağı ve suyu düşün mesela. Değil mi? Yağ üstte kalıyor, su altta. Şu musluk kısmına geldiğinde o çizgi kapatıyoruz ve ayırma işlemini tamamlamış oluyoruz. Buna pipet diyoruz arkadaşlar. Pipeti bilirsiniz. Normal günlük hayatta bile pipetler var. Bunun farkı ne? Üzerinde derecelerin olması. Küçük miktarlarda sıvıları bir yere aktarırken kullanırız. Ve yine bir balon joje, cam balona çok benziyor ama önemli farklılıklar da var. Tabanının düz olduğunu görüyoruz. Yine çözelti hazırlamak, damıtma işleminde kullanmak, bir çözeltiyi ısıtmak, bunlar da kullanılabilir diyebiliriz. Evet, bu şekilde laboratuvar malzemelerini de söylemiş olduk. Bir sonraki dersimizde, yani maddenin sınıflandırılmasında görüşmek üzere arkadaşlar. Merak ettiğiniz kısımlar varsa bunları yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.